Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bizim el yapımı yılbaşı ağacımızı çekiyorum. Evet, Migros'ta, Carrefour'da yılbaşı ağaçlarına baktık. Ve küçücük bir tane plastikten yılbaşı ağacı 60-70 liraydı. Saçma sapan masaüstü bir şeydi. Biz de şu çamı, bu büyük bir çam ağacından kesilmiş bir dal. Hani çamı budamışlar ve dallarını bizim sitenin kapısının önüne atmışlar. Tesadüfen bunu bulduk. Ve şu altındaki saksı içinde toprak dolu, buna gömdük. Buradaki kardan adamımızı da biz kendimiz yaptık. Ay, düştü. Hemen asalım. Hiç sorun değil. Şöyle. Burada palyaçomuz var. Burada benim kuzenim Yağmur ve ben. Saçları çok döküldüğü için annem saçına şöyle çorap gibi bir şey koydu. Burada komşumuzun el yapımı Seda. Burada da küçük meleğimiz var. O da benim Almanya'dan ev arkadaşım. 70 yaşındaki ev arkadaşım bana vermişti. Hatıra olarak saklıyorum. Şöyle bizim evin halleri işte. Yılbaşında teyzemler geldi. İki teyzem ve eniştem okeyde eşleştiler. Şu an iki eniştem öndeler. Teyzelerim sıfırlandı resmen. Ama kazanmakta iddialılar. <laughs> Annem <laughs> dizi izliyor. Babam yatmaya hazırlanıyor. Biz salonumuza yatakhane diyoruz. <laughs> Çünkü herkes şöyle yatar pozisyonda. Ve size en kıymetlimiz nenem. Canım nenem. Uyuyor. Bu da nenemin odası. Sobası var. Televizyonu, saati.
Beyler bayanlar, bana müsaade.
Babam çok saatli. Saati geldi, uyuyor. Hadi iyi geceler baba. Allah rahatlık versin. Patiklerini de aldı. Patiksiz yapamıyor babam.
Biberi niye aldın peki? Biberi niye aldın yani?
Ya beni 4 birli yaptı. 5 tane peynir var evinde. Hatta birini de almadım ha.
Bakalım okey skoru kaçmış arkadaşlar.
Diye.
Berbat. Teyzelerim hiç duymasın. Sıfırlanmışlar. Ama çok hırslılar.
Atmadı bir de bana.
Bu da bizim evin halleri.
Hadi devam.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.